Kanaryalar konuşun. Hepsi iyi. Trendyol Süper Lig'de oynadığı dokuz maçın tamamını kazanarak zirvede yer alan Fenerbahçe, Alexander Djiku'nun Afrika Kupası'na gideceği için bir stoper transfer yapmaya hazırlanıyor. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Sports Digital'in haberine göre, Fenerbahçe devre arası stoper transferi yapmaya karar verdi. Özellikle Serdar Aziz'in ameliyat olması ve Alexander Djiku'nun Afrika Kupası'nda mücadele edecek olmasıyla bu bölgede bir boşluk oluşacak. Kış transfer döneminde savunmayı güçlendirmeyi amaçlayan Fenerbahçe, yirmi sekiz yaşındaki C S K A Moskova oyuncusu Willian Rocha'yı transfer listesine aldı. Ayrıca Spherico Sports Management'ın oyuncularından olan C S K A Moskova forması giyen Brezilyalı stoper Willian Rocha'nın Fenerbahçe'nin resmi hesabı ve bazı futbolcuları takip etmesi bu iddiaları güçlendirdi. Ve beğenilerinizi bırakmayı unutmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam. Willian Rocha, Transfermarkt'a göre yedi milyon euro değerinde olan, bu sezon on beş maça çıktı ve bir asiste katkı sağladı. yirmi sekiz yaşındaki Brezilyalı defans oyuncusu, bir nokta doksan bir metre boyunda ve iki bin yirmi beşe kadar sözleşmesi bulunuyor. Kariyeri boyunca Flamengo, Grêmio, Votuporanguense, Cova Piedade, Portimonense ve C S K A Moskova gibi kulüplerde forma giyen Willian Rocha, toplamda yüz seksen dört maçta on dört gol ve on iki asist kaydetti. Willian Rocha sağ ayağını kullanıyor. Peki Fener taraftarı Willian Rocha'nın takıma katacağı çok şey var mı sizce? Görüşlerinizi yorumlara bırakın çünkü görüşleriniz Lanterna için çok önemli. Güncel kalmak ve en son haberleri almak için kanala abone olun.